I've been walking on the edge of a knife. I've been waiting for this all my life. I feel it in my veins, feel it in my blood. You know I can't stop till I'm good and done. I'm gonna push it harder, gonna climb up higher. It's like I just can't miss. I was made for this. I show the world I'm stronger. Prove it to 'em I'm a fighter. I can't help but win. I was made for this. Yeah, I was made for this. I was made for this. You're gonna find out you can't hold me down. You see, I'm the king, 'cause I got that crown. Oh, you could try your best to step in my ring. Oh, but I'll just knock you dead like it wasn't a thing.
Sevgili sektör mensupları, evet Efor'un tatil etkinliğinde bulunmaya devam ediyoruz. Arkamızda bir e, efendim ürün standı görüyorsunuz. Aslında o ürün standı <laughs> hayırdır inşallah.
Sesini aç bana. Oğlum <laughs> seni istiyoruz lan iki saattir orada. Şu elini bir çıkar Allah'ını sen.
Tamam abi.
Hepsiyle kaynatıyoruz. Ne yapıyorsun abla?
İyiyim, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ne yapalım abla, geldik. Her zamanki gibi buradayız. Bizsiz olur mu?
Değil mi?
<laughs> Olur mu ya, lütfen ya.
Ee, bizim köyde bir söz vardır ama kullanmayayım isterseniz.
Ne o abla?
Gambersiz düğün olmaz. Kambersiz oluyorsunuz.
<laughs> Olsun, sıkıntı yok abla. <laughs> Kaynatıyoruz.
Hemen diyecekler ki bu gülen adam kim? Hatırlayalım mı size?
Perdeci Salim abla.
Bu kadar basit.
Anadolu yakası. Ha?
Anadolu yakası.
Biz de bayisiyiz. Bu dostum, arkadaşımız.
Aynı zamanda Adem'in en yakın dostu.
En yakın dostlarından biriyiz, arkadaşıyız.
Burhan Karabay bozulacak ama bu kelimeye.
Bu yo yo bir şey olmaz. Salim abi, Salim abi gelsin. Arif bir gelsene, şu halini bir görsünler Allah'ını seversen. Bir gel gel. Arif Allah'ını seversen lütfen ya.
Fatih abi çağır. Bak Fatih abi var orada.
Fatih abi bir gel abi.
Gel abi. Gel abi. Abi şu an bak yayın yapıyoruz.
Görkem gel. Bir gelin ya.
Karabay'ı da alalım.
Ya.
E, diyor ki Burhan Bey kameraya dönün.
Bir gel ya.
En yakın dostu benim diyor
Arif gelsene oğlum.
Kimin?
Salim Bey. Ben de diyorum ki Burhan Karabay değil miydi?
Yani dost, dost yani arkadaş çok, dost da var burada ama ha, Fatih Tüzün de dost.
Ekip çok iyi ya.
Efendim o zaman şöyle geçeyim. Sırayla hepinizi tanıyalım.
Dostları ayırmayın.
Hepinizi tanıyalım.
Beni herkes tanıyor zaten.
Evet, buyurun, buyurun.
Geldi.
Evet. Kadro tamam herhalde.
Daha çağır.
Gelin buyurun, buyurun. Seyretmesi oradan kolay. Önemli olan kamera karşısına geçmektir.
Arif.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Salim abi sen benim dostumsun, en çok sevdiğim dostum musun dedi, anlamadım.
Tabii dedi ki az önce Burhan Karabay değil ben en yakın dostuyum dedi. Ben de dedim ki olamaz.
O da yalan.
Biraz önce bana dedi ki kimseye söylemedi, en yakın dostum sensin dedi bana.
O da yalan benim. <laughs> Bana da aynısını söyledi.
Aha Adem abi.
Öyle bir şey yok.
Ortalık karışmadan hemen bu duruma el koyuyorum.
Ben sizi tutuyorum dedi mi? <laughs>
Şimdi bunu bunu bunları konuşmayalım. Belki yanlışlıkla çıkar mı kar. Şimdi öyle bir şey yok. <laughs>
O zaman efendim hemen ciddiyetimizi takınıyoruz. Değerli perdeciler, değerli perdeciler. Ankara Efor'un dostlarını görüyorsunuz. Sırayla tanıyoruz.
Fatih Tüzün, Tüzün Perde, Ankara.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz kaç yıllık dostusunuz Adem'in?
Tevellüdü bilemeyeceğim. <laughs> Bayağı oldu. Bayağı oldu. <laughs>
İsmim Burhan Karabay. Biz de Ankara'dan e, katılıyoruz. Etimesgut, Eryaman'dan katılıyoruz. Biz de on yılı aşkın süreden beridir arkadaşlığımız, dostluğumuz vardır.
Yarışmacı arkadaşlar.
Aynen.
Mardin Midyat'tan biz de katılıyoruz. Biz de on iki, hoş bulduk, teşekkür ederim. Ee, on iki yıldır bir aşkın bir süredir birlikte çalışıyoruz. Memnunuz yani. De- devam edeceğiz çalışmaya inşallah.
Yola devam.
Yola devam. Durmak yok.
Aynen.
Ankara abla, hepsi Ankara yani. <laughs> Bizim bizim bir kadro.
Ben şunu öğrenmeye çalışıyorum. Burhan Karabay mı eski, siz mi eskisiniz? Dostlukta.
Abi hangimiz eskiyiz? Ben eskiyim ya. <laughs>
O eskidir. O eskidir.
Ben eskiyim abi.
Ankara Yuva Mağazası on dört yıldır çalışıyoruz. Çok memnunuz.
Siz de eski dostsunuz.
Eski.
Eski,
Rekor sizde mi kaldı şimdi?
Bilmiyorum ki.
Olabilir.
Evet, eski daha.
belki
Rekor rekor.
En eski bu Yasin.
Rekor.
Adaşım, adaşım.
Salim Şimşek, Ankara, Elvankent, Deko Design Perde. Ben yarışa girmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Adem Bey kabul etmiyor. Biz de kabul etsek mi etmesek mi düşünelim abi. Biz, biz niye yarışa giriyoruz?
Yani meslektaşımız ama şimdi de büyük bir mandıra işine girdi. Bu grubu diyor ki seneye diyor kurbana sokacağım sizi yedi kişi diyor.
Ha ha tamam, orada orada Burhan abi doğru.
Dedim ki
Böyle kurbanları al.
Abi şu Arif alır mısın?
Anca kaldırır.
Anca kaldırır.
Efendim sizi tanıyalım.
Ankara, Poyraz Perde.
on yıldan beri bu sektörün içinde, içerisindeyim. Perdecilik hayatımda Adem abinin çok büyük bir desteği vardır. Desteği de halen de devam etmekte.
Yola devam o zaman.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Şu Arif al ya.
Yok tamam, utanıyor şimdi, olmaz ya.
Şortlayayım diye gelmiyor.
Ee, <laughs>
Sonra sonra tamam sonra.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tu- tavla şimdi oradan işaret edip duruyorlar. Tavla turnuvamız var ya. Tavla turnuvası var. Dart turnuvası var. Şimdi okey oynayacak bir ekip var. O kadro var.
Halı saha maçımızla maçlarımız.
Halı saha maçımız var.
Seneye kurbana gireceğiz.
Kurban <laughs> Sadır Allah selamet etsin. Bu sene de girer onlar.
Kurbanlık satışlarımız başlamıştır. <laughs> Yakında ona da başlayacağız.
Baskül, baskül iki yüz elli liradan anlaşalım şimdiden. Baskül iki yüz elli.
Hele şimdi Ekim'de bir program geliyor. Sen asıl orada şov yapacaksın abi.
Öyle mi? Onu ben duydum duydum da. Şimdi Adem'le konuşmadan, onu
Ama çok açık vermiyoruz. Açık vermiyoruz.
Yok.
Adem'le konuşmadan
Açık vermiyoruz.
Bunlar so, sonra sonraki işler bunlar.
paylaşmak istemedim. Bir sürpriz daha var.
Evet ama iyiyiz.
Emel abla gibi de sokalım mı kurbana hisse?
Şov yapıyoruz. Güzel oldu.
Kurbana bunlar da sokalım. Haydar abi de
Bence şov yaparız.
Bizim bir grubumuz var ama bakarız.
Ha geldim, o da kabul etmiyor dostlar.
Bakarız.
Bir alkışlayın ya. Bir alkışlayın arkadaşlar lütfen yani.
Kendimizi mi alkışlıyoruz?
Burada kaynatıyoruz.
Efendim şimdi her zaman güzel bir aile olduk Efor ailesiyle. Gün geçtikçe büyüdük. Sloganımı yeniliyorum. Yıllar önce dedim ki Efor için. Efor büyüyor, büyüyor, büyüyor dedim. Efor kimlerle büyüdü? Efor, Efor dostlarıyla birlikte büyüdü. Büyüdükçe yurt dışında şube açacak kadar, Türkiye genelinde pazar ağını genişletecek kadar, görmüş olduğunuz gibi ürününe ürün katacak kadar ve bu tatil etkinliklerini üst üste yapacak kadar büyüdü. Efor büyüye dursun, biz de Efor ailesinden güzel kareleri, sohbetleri, haberleri, gelişmeleri sizlere yansıtalım. Adem Taşoluk'ta sürprizler bitmeyeceğe benziyor. Bizden ayrılmayın.